Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Sonuçta insanların da gündelik hayatında elinden düşürmediği o telefonlarda kendi hayatlarını böyle paylaşmayı sevdiği o platformda engel olduğunu görünce büyük bir şok yaşadılar. Baştan gidelim isterseniz Hakkı Bey. Neden yasaklandı, neden engellendi Türkiye'de Instagram?
Şimdi bunun teknik bir açıklaması var. Bir de yorumlayabileceğimiz kısmı var. Önce teknik açıklamasını yapmış olayım. Teknik açıklamaya göre BTK'nın bu uygulamayı hayata geçirebilmesi için önünde bir liste var. Nedir bu liste? Katalog suçlar. Bu katalog suçlar içerisinde yer alan bir durumu eğer Instagram platformu gerçekleştiriyorsa o zaman bir yaptırım uygulama imkanı var. Tamamen teknik açıklama bu. Zaten ilerleyen saatlerde bu açıklamalar yapıldı. Keşke bu açıklamalar biraz daha erken yapılsaydı. Onu çok isterdim. Çünkü çok yoruma açık bir durum oldu. Şimdi bu teknik kısmı, işin teknik kısmı buydu. Nedir bu teknik kısımda? Örnek veriyorum. Mesela bizzat benim kendi yaşadığım bir durum. Yapay zekayla çok sevilen bir ismin yüzü, sesi taklit ediliyor. Instagram'da bir gönderi var. Bu gönderiye de para yatırıyorlar. Bu gönderi herkese ulaşıyor, milyonlarca insana. Ve bu gönderide bir talep var. Şuraya para yatırın diye bir talep var.
Evet.
Ve buradaki talep yerine getirilirse binlerce insan, on binlerce insan dolandırılmış oluyor. Durum böyle olunca da tabii ki ben hemen şikayet ettim. Şikayetime ne kadar süre sonra cevap verildi Yakup Bey biliyor musunuz? Tam bir hafta sonra. Ve gelen cevap daha acı.
Bir hafta bakın.
Dediler ki bu bizim topluluk kurallarımızı ihlal etmiyor. O nedenle biz bu içeriği kaldırmıyoruz dediler. Mesela benim yaşadığım bir deneyim buydu. O nedenle BTK buradaki deneyimlerden yola çıkarak bir yaptırıma gitmiş olabilir. Şimdi bu işin bu taraftan baktığımız kısım. Başka bir taraftan bakmak istiyorum. Instagram gerçekten çok önemli bir platform. Yani az önce sizin söylemiş olduğunuz gibi sadece bizim gibi vatandaşların, içerik üreticilerinin haber aldığı, eğlendiği bir platform olmanın dışında küçük işletmeler için, KOBİ'ler için de çok önemli bir reklam platformu. Örnek veriyorum, bir kafeniz var. Bu kafenin tanıtımını yapmak istiyorsunuz. Bölgenizde yaşayan, hedeflediğiniz profillere reklam veriyorsunuz ve sizin işletmenizden haberdar oluyorlar. Sizin işletmenizde ticari sürdürülebilirliğini gerçekleştiriyor. Şimdi durum böyle olunca Instagram ülkemiz için gerçekten çok önemli bir platform. Sadece iletişim kurmanın değil, aynı zamanda işletmeler için de önemli bir alan. Şimdi gelinen durum tabii ki üzücü. Bu zamana kadar anlattıklarım Yakup Bey teknik açıklamalardı. Şimdi bana soracak olursanız, yani yaklaşık 2003 yılından beri içerik üreten, dergilerde başlayıp daha sonra internette içerik üretmeye devam eden bir kişi olarak 21 yıllık içerik üreticisi olarak şunu söylemek isterim.
Evet.
Çok sayıda erişim engeli kararı gördüm. Bu erişimlerin kaldırıldığına şahit oldum. Benim burada Instagram'ın erişiminin engellenmesine sebep olan durum bana göre dün İsmail Haniye suikasti sonrasında yapılan paylaşımların kısıtlanmasından sonra gerçekleşti.
Evet, bu noktada var.
Diyeceksiniz ki bunun evet, teknik bir açıklaması.
Bu noktada Fahrettin Altun da İletişim Başkanı da 2 gün önce bu engellemelerin, bu sansürün, bu kısıtlamaları eleştirmişti kendi paylaşımında.
Burada şöyle bir yanlış çıkarım elde edilebilir. Şimdi İletişim Başkanlığı tabii ki bu yorumları paylaşır ama burada bizim muhatap olduğumuz resmi kurum BTK, yani İletişim Başkanlığı'nın bir sosyal medya ağını yasaklaması gibi bir elinde zaten böyle bir durum yok. Mevzuat buna izin vermiyor.
Evet.
Bu tamamen doğrudan BTK'ya. BTK belki bilmeyenler için bir daha söyleyelim. Bilgi ve İletişim Teknolojileri Kurumu. Nereye bağlı? Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı bir kurum. Çok önemli bir kurum. Ülkemizin çıkarlarını gözeten, sadece buradaki sosyal medya platformları değil, işte operatörlerden de, iletişim altyapımızdan da sorumlu regülasyon diyebiliriz. Şimdi burada benim hislerim, bunlar tamamen benim kendi yorumlarım. Tabii ki ekranlar başında izleyenler de kendi yorumlarını paylaşıyorlardır. Benim yorumum şu: İsmail Haniye suikasti sonrasındaki paylaşımların kısıtlanmasından sonra Instagram'da yer alan katalog suçlarının karşılığında uygulanacak yaptırım hızlandı. Yani benim çıkarımım bu.
Evet.
Bunları paylaşabiliriz.
Yani zaten ihlal ediyordu. Zaten birçok noktada katalog suçlar kapsamında sıkıntıları vardı. Bu da süreci hızlandırdı son kısıtlaması diye düşünüyorsunuz.
Evet, şimdi şeyi konuşalım.
Peki, evet, ne olacak bir de vatandaşın, yani gündelik hayatında Instagram'ı kullananın veya kendi hesaplarını tanıtmak, bu anlamda ticaret yapanlar açısından da bizim suçumuz ne diye soruyorlar.
Bundan sonra ne oldu? Doğru. Kesinlikle doğru. Yani burada vatandaş doğru. Bunu sormakta haklı. Ben buradan reklam veriyordum. Bugün benim işte kafeteryama bu kadar insan geliyordu veya bugün benim internet siteme şu kadar insan geliyordu. Ben bunların satışını yapıyordum. Çoluğumu çocuğumu geçindiriyordum. Benim suçum ne diyebilir? Doğru. Tabii burada tartıştığımız konu bireysel konular değil. Biraz daha üst çatıdan baktığımızda farklı bir durum var. Şimdi bundan sonrası için ben umutluyum. Neden umutluyum? Az önce zaten TGRT'de izlemiş olduğum Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'nın da yine sözleri vardı. O iyice artık tamam dedim, yani bu iş çözülüyor. Sadece ne kadar saat sonra çözülecek onu merak ediyorum. Şimdi süreç şöyle işleyecek. Dediğim gibi yani BTK'nın İsmail Haniye suikasti sonrasında yapılan paylaşımları kısıtladığı için ben bu erişimi engelledim diyeceği bir mevzuat yok. Yani böyle bir katalog suçu yok.
O nedenle doğrudan BTK zaten çok net bir şekilde ben bu katalog suçlarından dolayı bu erişimi engelledim diyor. Şimdi o zaman Instagram'a top geliyor. Ne yapacak Instagram? Hangi içeriklerde bu suç işlenmişse hızlı bir şekilde o listeyi alacak ve bu içerikleri kaldıracak. Bu içerikleri kaldırdıktan sonra da Instagram'ı temsil eden avukatlar hemen BTK'ya tekrar gidecek. BTK'da bu içeriklerin kaldırılıp kaldırılmadığını kontrol edecek. Kaldırıldıktan sonra da erişim engeli kaldırılacak. Tabii bu hafta sonuna denk geliyor. Hafta sonunda yaparlar mı? İsterlerse yaparlar. Yaparlarsa da iyi olur. Bence şu anda herkes alması gereken mesajı aldı. Bana soracak olsanız en uygun yol bu muydu? Yani bu mesajı vermek için. Bence değildi. Neden diyeceksiniz? Az önce bahsettiğimiz o işletme sahibi, yani benim suçum ne diyen işletme sahibine ya da işte ben bu platforma girmek istiyordum, ben burada eğleniyordum, ne olacak şimdi diyen kişilerin mağdur etmeden şöyle bir yöntem uygulanabilirdi.
Evet.
Reklam verme yasağı getirilebilirdi. Yani yine paylaşımlar yapılsın, yine insanlar işletmelerini tanıtsın, yine işler devam etsin ama reklam yasağı verilsin. Bir erişim engeli olmasın. Yani benim tamamen bu benim kendi yorum.
Yani vatandaşın ekonomik anlamda zarara uğraması yerine Instagram'ın ekonomik gelir kalemlerinin kapatılması daha mantıklı olabilirdi. Bu noktada e-ticaret ve influencer dediğimiz fenomenlerin de bugün neredeyse yani yas ilan ettikleri bir gün diyebiliriz. Ne olacak diye onlar da çok kaygılandılar ve ortada bir rakam dolaşıyor Hakkı Bey, bu doğru mu? 1,9 milyar liralık günlük bir para bu e-ticaret ve influencer dediğimiz kişilerin paylaştığı reklamlardan elde edilen para. Doğru mu? Bu kadar büyük mü gerçekten buradaki pasta?
En az bu kadar.
Yani inanılmaz bir rakam.
Doğru, yani kesin, net. Yani şöyle, Türkiye'nin ekonomisi öyle küçük bir ekonomi değil ve bu ekonomi e-ticaret tarafında çok hızlı büyüyen bir ekonomi. O nedenle buradaki ekonomiye yön veren yönlendirici mekanizmalar sosyal medyalar arasında Meta'nın platformları çok önemli yer kaplıyor. Bunlar arasında Instagram başta, WhatsApp var sonrasında ve Facebook var. Sonrasında da YouTube ve Google geliyor. Daha sonrasında da Twitter geliyor. Bunlar alıyor reklam pastasını. Buradan aslında şöyle bir çıkarım yapmamız lazım. Bizim kendi reklam modellerimizi geliştirmemiz lazım. Bu reklam modelleri buradaki işletmelerin olası bir regülasyonun karar vermesi durumunda mağdur olmaması lazım. Şu anda bizim işte geçtiğimiz günlerde HIT 30 diye bir program paylaşıldı. Nedir bu program? Cumhurbaşkanlığı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı önemli teknolojilerin ülkemizde geliştirilmesi için bir yatırım teşvik programı paylaştı. Yani milyarlarca dolarlık destek.
Evet, evet.
Neye destek verildi? Elektrikli otomobiller ülkemizde üretilsin. Mesela BYD geldi. Sonrasında bataryalar ülkemizde üretilsin, geliştirilsin. Enerji için örnek veriyorum rüzgar türbini, güneş paneli, hücre seviyesinde bunlar üretilsin. Bunlar için çok ciddi bir yani ülke